Efsane maymunlar, bu yarış hiç bitmez ki. Rakunlar yorulmazlar, yaramazlık bildikleri.
Ma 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 monkey, hep mikrofonda sanki, hayalleri bitmez ki, rap manyağının sesi.
Vikilara, Vikilara, sihir var parmaklarda. Unutulmaz melodi, kalır hep akıllarda.
Lil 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 baby, sanki dans eder gibi, Turntable'ın efendisi, rap manyağının D J'yi. Efsane maymunlar, dinleyin rakunlar, kötülük bilmez, rap manyağı müzik yapar.
Efsane maymunlar, bu yarış hiç bitmez ki. Rakunlar yorulmazlar, yaramazlık bildikleri. Efsane maymunlar, bu yarış hiç bitmez ki. Rakunlar yorulmazlar, yaramazlık bildikleri.
Hmm.
Sakince.
Sakince düşünemem ki Vicky. Bugün dayımın doğum günü ve ben hediye seçmekte çok kötüyüm.
Kendine haksızlık etme Manki. Yani sonuçta, yani neden son güne bırakıyorsun ki?
Aman senin hediyen hazır sanki.
Tabii ki. Bir hafta öncesinden hazırladım. Onun benim için ne kadar önemli olduğunu anlattım.
Hmm.
Aa, ne oldu? Beğenmedin mi yoksa?
Yo yo, güzel hediye. Tabii elli yıl öncesi için. Ama olsun, düşünmen yeter.
Ay.
Ne yapıp edip bu sefer ona güzel bir hediye vereceğim.
Dayımın nelerden hoşlandığını düşün. Hediyeyi senin beğenmene gerek yok. Ona vereceksin. O beğenecek yani.
Aa, geliyorlar. Doğal davran.
Hadi ben duşa giriyorum. Üstüm başım hep toz toprak oldu canım.
Oy! Hı? Ah! Ona çim biçme robotu alacağım. Böylece üzeri bir daha tozlanmayacak. Evet. <laughs> Hmm. Hı? Hayır. Hayır. Daha anlamlı bir hediye olmalı. Ah, düşünmem gerek. Ah, lütfen ne alacağımı bulana kadar sessiz olun, olur mu? Hmm. Baby.
Neyse, biz odaya gidiyorduk zaten, değil mi Bebi?
Ay! Tara! Bak bizim için ne yaptırdım? Yastık.
Aman bu ne Louie? Evde yastık mı yoktu sanki? Her yer yastık.
Yastık seviyorum ben ama.
Evet, geliyor. Hissediyorum, geliyor. Al işte, gitti. Çok güzel bir fikir geliyordu. Gitti.
Abartma Manki, alt tarafı basamak gıcırdadı.
Ya biraz sessiz olsanız ne olur sanki. Gitti, fikrim gitti.
Ama dikkatin çok çabuk dağılıyorsa yer değiştir ya da daha güzeli ee, sesleri duyma. Ben öyle yapıyorum Monkey.
Ha? Benimle gelin. Ona ne hediye edeceğimi biliyorum.
Ee, ne yapıyor onlar?
Klip mi çekiyorsunuz?
Ay hayır, kısa film. Dayıma doğum günü hediyesi. Monkey dayımı taklit edecek ve ona bizimle geçirdiği güzel anıları hatırlatacak. Kayıt!
Bebi, musluğu açar mısın bebi? Aa, musluğu biraz kısalım. Ya, kısalım o musluğu. Oo, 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 ya, o, o, o.
Tamam tamam endişelenme. Buraları keseriz. Hep keseriz buraları.
Çim kokusu ne güzel değil mi bebi?
Bana bakın.
Ben Monkey'im.
Bakın nasıl sürüyorum.
Kestik.
Bebi! Yakaladım.
Aa, ama dayı olmak ne kadar zormuş. Yarım saat dayanamadım. Bu işleri tek başına yapıp bize hiçbir iş bırakmadığı için gelince dayıma teşekkür edeceğim.
O teşekkürü hediyeye çevirsene.
Nasıl?
Şarkıyla.
E rakunları ne yapacağız?
O iş bizde. Değil mi Bebi?
Nasıl yani?
Ne konuşuyor onlar? Bir şey konuşuyor onlar.
Bilmem ki. Bak bak eve giriyorlar.
Tekrar çıkıyorlar.
Biz parka gidip kamerayı kuruyoruz. Sen de çabuk ol. Bana bak, rakunlara görünme.
Hadi bakalım. O iş o kadar kolay mı ya?
Hiç.
Ah. Siz görürsünüz. Ha?
Hı? Şş, arkana bakma Bibi. Rahat rahat takip etsinler ki Monkey klibi bahçede çekebilsin.
<laughs>
Aa!
Doğum günün kutlu olsun dayı.
Aa! <laughs> Sağ olun çocuklar. Aa, çok mutlu oldum.
<laughs>
Aman canım, ne gerek vardı?
Hediyeleri görmeden ne gerek vardı deme bence dayı.
<laughs>
Önce benimki. Vikilara. Rap manya. Beatbox baby baby beatbox baby yo. İyi ki doğdun dayı, mutlu ol içten dileklerim. Bu şarkım senin için, hep dinlemeni isterim. Vikilara çalsa yetmez kalpten en güzel solo. Sen bizim için değerli her şeyimizsin dayı. İyi ki doğdun dayı, dayı. İyi ki varsın dayı, dayı. Rakunlara hiç gerek yok, beraber çeksek foto. Bazen üzdük biz seni, hep sevgi gösterdin bize. Rapmanya'nın dayısı doğruyu gösterdin bize. Hep yan yana güler yüzle çektirelim bir foto. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, bir tanemizsin dayı. İyi ki doğdun dayı, dayı. İyi ki varsın dayı, dayı. Rakunlara hiç gerek yok, beraber çeksek foto. Aa, bunlar, bunlar ne yapıyor?
Hmm. Durun! Bir tuhaflık var. Ha?
Bizi kandırmışlar. Ah bu rakunlar.
<laughs> Hediyeni çok beğendim Manki. Çok teşekkür ederim. Şimdiye kadar aldığım en güzel hediye.
A, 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 rakunlar!
Evet, evet. Rakunlar. Rakunlara tepki göstermeden şarkına odaklanmışsın. Şaşırdım doğrusu. Aferin sana. O zaman ben elimi yüzümü yıkayıp geliyorum. Sonra da pasta yeriz.
Ya siz benim hediyemi nasıl mahvedersiniz? Her yerden çıkmasanız olmuyor mu sanki? Gelin buraya, kaçmayın. Nereye kaçıyorsunuz? Kaçmayın dedim.
Hadi.